Canlar merhaba, hoş geldiniz. Öğretmenlik alan bilgisi tarih dersinin ikinci kısmındayız canlar. Ve konumuz tarih biliminin araştırma yöntemi. Bakın, tarih biliminin araştırma yöntemini biz 5 basamakta topluyoruz. Bu 5 basamak nelerdir? 1. Tarama. Ki taramak demek kaynak aramak anlamına geliyor. 2. Tasnif, kaynakları sınıflandırmak. 3. Tahlil, kaynağı çözümlemek. 4. Tenkit, ele geçirmiş olduğun, incelemiş olduğun kaynakları eleştirel bir süzgeçten geçirmek. 4. Terkip, o da artık eserin yazım kısmıdır. Bu anlamda tarih bilimin araştırma yönteminin 5 basamaktan oluştuğunu ve bu basamakların tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip şeklinde oluştuğunu görmemiz gerekiyor. Şimdi bakın çok kısa bir şekilde özetleyelim, sonra tekrar detaylandıracağız. Tarihi tarama demek ne demek? Tarihi kaynaklık edebilecek her türlü bilgi ve veri bu tarama kısmında yer alır. Hocam ben Google'a girdim, yazdım. Ne diyelim mesela Türklerde spor dedim. Ha, sonuna PDF ile edu yazmayı unutmayın ha. Bilimselliğini artıracağım. PDF, edu akademik ifadelerde genelde PDF formatında dosyalar bulunmakta. Edu da üniversite ifade ediyor malum. Ha, sen Türklerde spor dediğin zaman, oraya yazdığın zaman Google senin için bir tarama yapmış oluyor. Ya da sen sonuçta yapmış olduğun inceleme katalog taraması ile birlikte olabiliyor. O da bir kaynak tarama. Ha, sadece bu değil, arkeolojik buluntular da bir kaynak arama modu üzerine girebilmektedir. Tasnif kaynakları topladım. Fakat bu kaynaklar konuyu sunarken belli bir disiplin içerisinde sunması gerekiyor. Bir sistem gerekiyor. Hepsini aynı anda çorba haline getiremezsin. Diyeceksin kardeşim ben İslamiyet öncesindeki Türk spor tarihini şu başlıkta inceleyeceğim. Şu kaynakları burada kullanacağım. Türk İslam tarihindeki sporu şu başlıkta inceleyeceğim. Bu kaynaklar burada kullanılacaktır. Bu şekilde kaynakları yapacağın yazıma göre sınıflandırma kısmı tasnif olarak geçmektedir. Ha, bu toplamış olduğun kaynaklar ve veriler acaba kaynak ve bilgi yönünden yeterli mi? Bunu kontrol etmen gerekiyor. Taradın, sınıflandırdın ve incelemeye başladın. Acaba bu bilgiler benim yapacağım araştırmak için yeterli mi? Bu çözümlemeyi gerçekleştirdikten sonra eğer ki ihtiyacın varsa tekrar başa dönüp yeni kaynak arayabilirsin.
Ve bakın sonraki kısım da toplamış olduğun kaynakların eleştirmesi kısmıdır. Bunu biraz daha detaylandıracağım biraz sonra. Acaba bu kaynaklarda yazan bilgiler gerçekçi midir? Bu bilgiler güvenilir midir? Bunu anlaman gerekiyor. Bunu yapabilmen için de orada bulunan bilgilerin eleştirisini yapman gerekiyor. Ve en son bu tenkit kısmı da bittikten sonra elde etmiş olduğun verileri birleştirirsin ve artık yazmaya başlarsın. İşte o yazım kısmı da terkip yani sentez kısmı olarak geçmektedir. Şimdi bakın çıkmış soru. Tarihin yöntemi tarihi olayları inceleyerek anlamak ve açıklamaktır. Tarihi olaylar hakkında doğru bilgi edinmek, yaşanılan dönemden kalan orijinal belge ve bulguların değerlendirmesiyle mümkündür. Bu değerlendirmenin yapılabilmesi için izlenmesi gereken işlem sırasıyla aşağıdakilerden hangisi? Bakın canlar. Ne dedik? 5T. 1. Arama. Ne yapıyorduk? Kaynakları tarıyorduk. 2. Tasnif. Taramış olduğum kaynakları yapacağım inceleme uygun olarak sınıflandırıyordum. 3. Tahlil. Topladığım bilgiler kaynak yeterli açısından yeterli mi değil mi? 4. Ben bunları topladım ama içindeki bilgiler doğru mu değil mi? Tenkit yani eleştiri. Ve 5. Terkip. Yani arkadaşlar yazım kısmı. O halde nerede görüyorum ben bunu? Tarama, tasnif, tahlil, tenkit ve terkip C şıkkımız doğru cevap olarak karşımıza çıktı. Şimdi bakın canlar. Kaynak taramayı gerçekleştirirken kaynak tarama iki başlıkta değerlendiriyor. Bir, kaynakların oluşturulduğu döneme ve yazarın kullanım önceliğine göre kaynaklar birinci elden ve ikinci elden kaynaklar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Birinci elden ve ikinci elden kaynak. Bakın bu ayrım neye göre oldu? Yazarın kullanım önceliği ve kaynakların bulunduğu dönem değil. Birinci elden kaynak demek ana kaynak demektir ve bir yazar için ana kaynak her zaman çok çok önemlidir. Bu anlamda ana kaynak, birinci elden kaynak, tarihi olayın kendi devrine ait bir materyal, yazılı bir eser, ana kaynak birinci elden kaynak değeri taşır. İstiklal Harbi'ne katılmış bir askerin üniforması, birinci elden kaynak. İstiklal madalyası, birinci elden kaynak. Matarası, birinci elden kaynak. Tutmuş olduğu günlük, birinci elden kaynak. Atatürk'ün yazdığı nutuk, birinci elden kaynak. İkinci elden kaynak, olay bitmiş olacak. Olay hakkındaki inceleme eserler ikinci elden kaynaktır.
Demek ki olayın geçmiş olduğu dönemden doğrudan ilgisi olmayan her türlü veriler, araştırma eserleri ikinci elden kaynaktır. Bu kapsamda hikaye, efsane, mitos, mitoloji, destan, menkıbe, menakıbname ki bu menkıbenin diğer adı olarak karşıma çıkıyor. Koşuk, sav, sagu, mani, ninni, hikaye, her türlü sözlü eser ikinci elden kaynak değeri taşıyor. Demek ne yaptık? Kaynak taramasında ben bir konuyu saptadım ve saptamış olduğum konuya uygun olarak kaynak araştırması yaptım. Bak burada dikkat edin diyeceğim şeylerden bir tanesi, tarihi incelerken Türk tarihiyle ilgili kütüphane tasnif sisteminde Dewey onlu sistemi var. Atatürk zamanında John Dewey Türkiye'ye gelmişti. Ve Maarif Teşkilatı hakkındaki kanuna fikirleriyle de destek olmuştu, yön vermişti. John Dewey'in hazırlamış olduğu tasnif sisteminde, Dewey onlu sisteminde Yakın Doğu ve Türk tarihi, yani tarih başlığı kitap olarak 900 ve 999 aralığında derleniyor. Yakın Doğu ve Türk kısmı bizi ilgilendiren sayı ise arkadaşlar 956'dır. Demek ki 900 ve 999 kısmı tarih araştırmalarının sayı numarası, 956 ise tarih çerçevesinde Yakın Doğu ve Türk tarihi üzerindeki kısım diyoruz. Şimdi bakın, az önceki tasnifimiz birinci elden ve ikinci elden kaynak neye göre tanımladık? Dedik ki bak kardeşim, bu ayrımı yapma gerekçemiz kaynağın bulunmuş olduğu dönemin ne zamana ait olduğu ve yazarın kullanım önceliğiyle ilgiliydi. Bunun dışında bir de kaynağın malzeme türüne göre sınıflandırıldığını görüyoruz. Bunlar da yazılı, sözlü, kalıtsal ve yine sesli resim gibi bir takım eserler olarak karşımıza çıkıyor. Yazılı kaynaklar nelerdir? Canlar bakın dikkat edin, para yazılı kaynaktır. Para bir kalıtsal eser midir? Evet, para bir kalıtsal eserdir, doğru. Ama aynı zamanda arkadaşlar yazının bulunmasından sonra olduğu için yazılı kaynak olma özelliği taşır. Bu kapsamda mühür bir kişinin sahip olmuş olduğu, temsil edebileceği imza ya da adının yazılmış olduğu madeni ya da baskı unsuru olan metal şey. Ferman, padişah emri, berat, padişah tarafından verilen ayrıcalıkları gösteren bir belge.
Hüküm hakeza Divan-ı Hümayun en son cümle kurarken hüküm verir mesela. Konu hakkında görüşünü belirtir. Muahedename yani anlaşma. Kanunname, Osmanlı ilk kanunu malum Fatih Kanunnamesi vardı. Kanunname Ali Osman. Nizamname, nizam düzen. Nizamname de düzene koyulan kuralları ifade eder. Adaletname, yönetenlerin uyması gereken kuralları ifade eder. Takvimler, yıllıklar, yıllık salname olarak da geçmekte. Ve bu kapsamda salnamede Osmanlı İmparatorluğu içerisinde bir kurumda bulunan salname, o kurum hakkındaki temel bilgilerin, hesap kayıt işlerinin, kişisel bilgilerin bulunduğu belgelerdir. Seyahatname, bir seyyahın, bir gezginin tutmuş olduğu notlar. Vekayiname, vekayiname, vaka olay, vakayiname bir olay hakkında yazmış olan eserlere verilen isim. Biyografi, bir kişi hakkında yapılan şahıs incelemeleri, yazılı eser. Otobiyografi, bir şahsın kendi kendini yazması ki buna tercüme-i hal da denmektedir. Gazeteler, kitaplar, kitabeler, kitabe taş anıt mesela, nüfus cüzdanları, arşiv kayıtları, arşivde bulunan her türlü belge yazılıdır. Tapu, sicil kayıtları, noter belgeleri, bakın bunların her biri yazılı belgedir. Burada sizin bir parça zorlayacak olan şey para ve mühüre dikkat edin. Çünkü mühürde kişiye ait olan künye bilgileri vardır. Yani mühürün sahibinin isminin bulunması. Bakın en eski vekayiname Kayseri Piskoposu Eusebios tarafından yazılmıştır. Transkript mesela. Transkript denilen şey bir tercüme değil. Hani o üniversite yıllarında transkript deyince aklımıza not çizelgesi geliyor ama o değil. Transkript denilen şey bir yazı dilinden başka bir yazı diline çevirmedir. Yani ne diyeyim size? Örneğin şuraya Ali dedik. Bu gördüğünüz Ali, ikisi de Ali yazıyor. Yapmış olduğum şey ne? Transkripttir. Bir yazı dilinden başka bir yazı diline çevirme. Bakın ilk süreli yayın Roma'da yapıp çıkmış. Acta Duma, Acta Publica olarak çıkmış. Süreli yayın. Bu anlamda bir duvar gazetesi. Bakın yazılı kaynaklar olarak bunları ifade ediyor. Sözlü kaynaklar menkıbe, aziz evliya gibi din büyüklerinin yaşamış oldukları kerametleri anlatır eser. Destan, savaş, göç ve olağanüstü şeyleri dilden dile aktararak günümüze kalan eserler. Mani, efsane, yani çok tanrı din sürecinde yaşanan bir takım sözlü eserlerdir mitolojiler. Fıkralar, hikayeler, tarihi şiirler, atasözleri, sagu ağıt dedik mesela, sav dedik, bak bu da atasözüydü. Bunlar da sözlü eserlerdir.
Bakın kalıntılar her türlü müzelik malzemeler kalıntıdır. Bu kapsamda bir lahit, lahit dediğiniz şey mezar. Balbal mesela, insan figürlü taş heykel. Menhir ve dolmenler var mesela. Dolmen mezar taşı, menhir ise bir sınır taşı olabilir ya da bir anı taşı olabilir. Bu kapsamda çanaklar, toprak ve ateşin buluşmasıyla oluşan keramik yapılar, madalyalar, abideler, taş anıtlar, bunlar da arkadaşlar kalıntıdır. Hocam para bir kalıntı olabilir mi? Elbette ki olabilir. Hem yazılı hem de kalıtsal eser olabilir. Aynı şekilde arma, mühür. Arma dediğimiz şey de bir kurumun, bir siyasi otoritenin, devletin sembolü olan görsel olarak karşımıza çıkıyor. Çizili görsel eserler nelerdir? Bakın tezhip, minyatür. Tezhip dediğimiz şey bir sayfanın kenarına bitkisel motif ve geometrik desenler yapılırken her denilen altın sarısı ve turkuaz mavisinin kullanmış olduğu süsleme. Minyatür dediğimiz şey en basit tanımıyla kitap resmi zaten. Bu kapsamda o da evet diyoruz ki görsel, bir fotoğraf, mağara resimleri, haritalar, bant ses kayıtları, video ses kayıtları, CD'ler, DVD görüntüleri, bunlar da arkadaşlar çizili görsel metinler arasında yer almak. Şimdi bakın hep kitabında bulunan görsellerden hareket edelim. Ferman bir yazılı belgedir. Nüfus cüzdanı bir yazılı belgedir. Gazete bir yazılı belgedir. Kitabe bir yazılı belgedir. Kitabe aynı zamanda bir kalıtsal eser özelliği taşır. Evliya Çelebi Seyahatnamesi bir yazılı belgedir. Lahit bir müze malzemesi, kalıtsal eserdir. Tablet mesela bir kalıtsal eserdir, aynı zamanda bir yazılı belgedir. Ergenekon destanı, destan bir sözlü eserdir. Heykel kalıtsal bir eserdir ve müze malzemesi olarak geçer. Gördüğümüz çanak çömlekler yine arkadaşlar kalıtsal bir eser. Bu gördüğümüz para, para hem yazılıdır hem de kalıtsaldır. Bu görmüş olduğumuz madalya, aynı şekilde madalya da arkadaşlar diyoruz ki kalıtsal eser olma özelliği taşımaktadır. Evet, bakalım çıkmış bir sınav sorumuz var. Tarihi bir olayın geçtiği döneme ait olay hakkındaki her türlü belge ve bulgular birinci elden kaynak değeri taşır. Bu bilgiye dayanarak aşağıdakilerden hangisinin birinci elden kaynak değeri taşıdığı söylenemez? Söylenemez. Bakın, kitabe, örneğin Orhun kitabıdır. Birinci elden kaynak. İstiklal Madalyası, yani Mehmetçik savaştıktan sonra devlet ona İstiklal Madalyası veriyor ve o bir ana kaynak değeri taşır. Anlaşma metni, iki netin yapmış olduğu anlaşma metni, muahidename. Evet, bu da yine ana kaynak değeri taşır.
Gülhane Hattı Hümayun Tanzimat Fermanı. Osmanlı tarihi için bir dönem başlangıcı çok önemli bir belge. Elbette ki ana kaynaktır. Ama bakın, ders kitapları denilen şey, akademik araştırmalar olay hakkında olaydan sonra ortaya çıkan incelemeler değeri taşır. Bu anlamda ana kaynak değeri değildir. İkinci elden kaynak. Ha, hocam sen bilmiyor musun ya? Halil İnalcık, Tarih Terim Kutlu, Devlet-i Aliye'yi yazmış. Fıstık gibi harika bir eser. Eyvallah ama ikinci elden kaynaktır. Birinci elden kaynak değil. Birinci elden kaynak olması için olayın geçmiş olduğu döneme ait olması. Olayla ilgili, olayın geçtiği döneme ait olan eserler birinci elden kaynak değeri taşımaktadır. Şimdi bakın, ikinci kısım arkadaşlar tarihin sınıflandırması. Tarihi sınıflandırırken ben ne yapıyorum? Kaynakları sınıflandırıyorum tabii ki. Onu da söyleyeyim yani, o tarih değil. Sınıflandırırken yapacağım araştırma konu başlıklarına uygun kaynakları sistemli bir şekilde sınıflandırıyorum. Bu sınıflandırma zamana, mekana, konu şeklinde bölebilirim. Konuya göre bölüyorsam aynı konu başlığı altında koyacağım eserlerin kaynakçasını yan yana koyarım. Zaman olarak bölüyorsam zaman olarak tasnif ederim. Bu şekilde neden ben bunu yapıyorum? Neden bunu tasnif ediyorum? Çünkü yazımı kolaylaştırmak istiyorum. Kaynaklar üzerindeki gücümü arttırmak istiyorum. Ve tahlil kısmı, bakın tahlil kısmı çözümleme kısmı. Toplanan verilerin kaynak değeri açısından yeterli olup olmadığını inceliyorum. Ben şimdi topladım, inceledim. Ne bileyim, ben hassas bir konudur ama tüm tarihçilerin de bir şekilde cevap bulmak zorunda kendini hissettiği konulardan birisidir. Vahdettin nasıl İstanbul'dan, pardon Mustafa Kemal Atatürk nasıl İstanbul'dan Samsun'a gitti mesela. Bu konu hakkında Murat Bardakçı'nın Şah Baba isimli kitabına bakarsanız Vahdettin'in ağzından ben İstanbul'da kalarak bir paratoner vazifesi görmüş ve Anadolu'daki hareketin daha özgür hareket etmesine olanak sağlamıştım diyor. Bu anlamda Vahdettin ve milli mücadele arasında bir bağ olduğunu söylüyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün, kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı isimli eserde Vahdettin'in kişisel çıkarları peşinde olduğunu söylüyor. Çapraşıklık var burada. Sen araştırmacısın. Derdin tarih hakikati ortaya koymak. O zaman kaynaklar arasında bir farklılık var. Eğer bu iki kaynak seni bilgi olarak tatmin etmiyorsa, ya ben bu konuda daha farklı kişilerin de ne söylediğini önemsiyorum. Örneğin Rauf Orbay'ın ne söylediğini önemsiyorum. Cehennem Yıllarını açtın kitabını. Ne söylüyor baktın. Kazım Karabekir'e baktın. Bakın ne yaptın? Çözümleme sürecinde kaynak yeterliliğini dikkate alarak kendisine yeni kaynak arayışı içerisine girebiliyorsun. Bu kapsamda Zaman zaman kaynaklarda bulunan bilgiler eleştiriye tabi tutulmak zorunda zaten mecburen. Niye? Çünkü bu kaynakta bulunan her bilgiyi doğru olarak kabul edemezsin ki. Kaynağı eleştiriye tabi tutman, tabi tutman gerekiyor. Bu eleştiri kısmı nedir? Tenkit kısmıdır. Ve bakın canlar, tenkit dediğimiz kısım, eleştiri dediğimiz kısımda diyoruz ki konu hakkında farklı görüş ve önerilerin olduğunu görürüz biz. Bu amaçla bir, dış tenkit, ben diyorum ki bu kitabın yazarı kimdir? Bu kitabın adı nedir? Bu kitabın basılmış olduğu yer neresidir? Basım yılı neresidir? Ne yaptım? Ben kitabın künye bilgilerine ulaşmaya çalıştım. Ha, yazarının kim olduğu neden önemli? Acaba yazar kendi siyasi görüşlerini yazmış olduğu esere aktarmakta mıdır? İşte bu işin dış tenkit safhası olarak karşımıza çıkmak. Canlar, iç tenkit kısmına bakıldığı zaman ise ben kitapta bulunan bilgileri başka bilgilerle karşılaştırırım. Dış tenkit kısmı o anlamda vitrin kısmıdır. İç tenkit, yazarın görüşleri kitapta bulunan bilgilere yansımış mı, yansımamış mı? Bu bilgiler doğru mu, yanlış mı? Bunu öğrenmem için o kitapta bulunan bilgileri başka kitapta bulunan bilgilerle karşılaştırırım. Bu da işin iç tenkit kısmıdır. Demek ki iç tenkitte karşılaştırma ve bilgilerin doğruluğunu inceleme kısmının olduğunu görürüz. Bakın canlar, kitabın künye bilgileri nerede bulunur sorusunun cevabı el yazması eserlerde ferah kaydı ve kolofon. Kitabın son kısmında bulunan kısım arkadaşlar, kolofon ve ferah kaydı el yazması eserlerde bulunuyor. Şimdi evvelden matbaa yoktu ve bir eseri çoğaltma işlemi vardı. Bu çoğaltma işlemi arkadaşlar ne? Nüshalandırmaktır. Nüsha. Bunu çoğaltan kişilere verilen isim müstensihtir. Demek ki bir kitabı, örneğin Katip Çelebi'nin Cihan Nüma isimli eserini birden fazla kişi yazmıştır, müstensih yazmıştır. Ama sen en doğru, en gerçekçi, en bilimsel olan nüshaya ulaşmak istiyorsun. O yüzden ne yapıyorsun? Nüshalar arasında karşılaştırma gerçekleştiriyorsun. İşte bu karşılaştırma arkadaşlar tenkitli metin yapılarak gerçekleştirilir. Demek ki kaynakları karşılaştırarak en iyi nüshayı bulma çabası tenkitli metin olarak karşımıza çıkmaktadır diyor. Canlar, Şimdi bakın ne yaptık? Tarih biliminin yöntemini ortaya koyduk. Çıkmış bir sınav sorusu üzerinden değerlendirelim. Michael Stanford, tarih incelenmesi için bir kılavuz adlı eserinde tarih anlatısının delillere dayanması gerektiğini, delillere dayanacak. Ancak bu delillerin yalan, çarpıtılmış veya yanlış anlaşılmış olabileceğini belirterek Sümer kralları ve Mısır firavunlarının kil tabletlerde veya oyma taşlarda kendileri hakkında söyledikleri her şeye güvenebilir miyiz? Aa bak bir endişe var, güvenebilir miyiz? Böyle diyor ama lan taklaya gelmeyelim. Burada bir yanlışlık olabilir. Aa, ne yapıyorsun? Kaynağa ilişkin olarak bir tereddüt taşıyorsun. O kaynağa ilişkin tereddüt taşıyorsan yapman gereken şey ne? Eleştirmek. O yüzden de arkadaşlar tenkit kısmı önem taşıyor. Burada Michael Stanford tarih yönteminin tenkit kısmını ortaya koymaktadır diyoruz. Peki canlar, tarih biliminin yöntemini ortaya koyduk. Şimdi burada bir ara başlıkta açıp dipnot ne ona bakalım. Üniversite bitirirken araştırma ödevi mutlaka almışsınızdır. Bu kapsamda bitirme tezi verenler var, yüksek lisans yapanlar var. Bunu yaparken de bilimsel araştırma kriterlerine uygun çaba harcıyorsun. Orada dipnotun biraz daha önem taşıdığını görüyoruz. Dipnot ne? Dipnot yazım esnasında faydalanılan kaynakların künye bilgilerinin verildiği sayfa sonu, bölüm sonu ve kitap sonunda bulunan kısımdır. Yani nedir abicim? Sen geldin, şurası sayfa, yazdın, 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 yazdın ve şuraya geldin. Osmanlı ekonomisi hakkında diyorsun ki inceleme yapmak istiyorsan gel şuraya Mehmet Genç yaz, ardından makaleyi yaz, devlet ve ekonomi, ardından kitabı yaz, sonra basım yeri, sonra basım yeri, sonra sayfa sayısı. Sen bunu yaparken ne amaçladın? Dedin ki bak kardeşim ben öyle boşa sallamıyorum. Yapmış olduğum incelemenin bilimsel bir temeli var. Ha, benim söylediklerim senin için yeterli gelmiyor mu? Biraz daha araştırmayı derinleştirmek mi istiyorsun? Bunu yapabilirsin. Ama yapman gereken şey gideceksin Mehmet Genç'in makalesini açacaksın. O sana konu hakkında daha detaylı inceleme yapma imkanı verecektir. Dipnotta yazarın adı vardır. Kitabın adı vardır. Basım yeri, basım yılı, sayfa numarası da bulunur. Böylelikle araştırmacı, yazmış olduğunuz kitabı inceleyen kişi daha derin bir inceleme yapma imkanı bulur. Ve bu durum sizin araştırmanızın bilimselliğini de ortaya koyar.
Bu kapsamda siz okuyucunuza daha derin araştırmalar yapmak adına yön vermek istiyorsanız ne kullanırsınız? Bir dipnotu kullanırsınız. Bakın dipnotu sayfa sonu, bölüm sonu ve kitap sonunda olabilir. Ya da ne yaparsınız? Bibliografya kitabı sonu kısmında, kitabın en son kısmında arkadaşlar, konu hakkında faydalanmış olduğunuz eserleri yan yana verirsiniz. Bu eserleri yazdığınız zaman da araştırmacı konu hakkında daha detaylı inceleme yapma imkanını bulabilecektir. Geçenler bakın dipnotla ilgili gelen bir sorumuz var. Onu inceleyelim. Yukarıdakilerden hangileri dipnot koymayı gerektiren bir bilgidir? Faydalanılan kaynaklar. Evet, sen yazdığın eserleri, pardon yazarken kitabını hangi kaynaklardan faydalandığını ortaya koyarsın. Ve aynı zamanda sen bu dipnotta bir takım tablo ve istatistiklerin düzenlenmesinde kullanılan kaynakları da yazarsın. Örneğin Devlet İstatistik Enstitüsü'nün ortaya koymuş olduğu veriler bizim için önemli. Ben bunu dipnotta verebilirim. Ha, yazarın anlatımları, bakın yazar anlatımını dipnotta değil yukarıda yapar. Yukarıda yapar. Dipnotta belki küçük açıklamalar yer alır ama orada yapmış olduğu şey konu anlatmak değildir. Konuyla ilgili ufak yönlendirmeler yapma amacı vardır. O yüzden 3 yoktur. 1 ve 2'yi doğru cevap olarak alırız. Evet canlar. Ve en son kısma geldik. Terkip kısmı. Yani ne yaptık? Tenkidi bitirdik. Terkip kısmındayız artık. Yazacağım. Elde edilen bilgileri gözden geçirdim. Eksik ve fazla bilgiler varsa bunların incelemesini ve elemesini gerçekleştirdim. Artık ben tarafsız bir şekilde olayın geçtiği dönemin koşullarını dikkate alarak, sebep ve sonuç ilişkisi gözeterek, yer ve zaman ifade ederek, belgelere dayalı olarak, dipnotumu koyarak, tarafsız olarak arkadaşlar yazımı gerçekleştirdim. Terkip kısmıdır. Yazım bittikten sonra artık eserinizi baskıya verebilirsiniz. Bitirme tezinizi sunabilirsiniz. Canlar, dersimizin bu kısmında sizlerle birlikte tarih biliminin yöntemini inceledik. Bir sonraki dersimizde kitabımızın bölümlerinden yine sizlere söz edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın canlar.